<clears throat> Ender Bey, iyi akşamlar dilerim.
Ee, yani
Erman Bey'e de iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar başkan, başın sağ olsun ya.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ya Coşkun abimi çok çok severdim fakat Sabahattin bizi bir türlü birleştirmedi.
O da size her zaman anlatırdı hocam. Doğru diyorsun.
Çok severdim onu.
Allah, evet, evet.
Allah rahmet eylesin.
Sağ
Allah rahmet eylesin.
Ee, tekrar başsağlığı dileyelim.
ol, teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Ee, Sayın Başkan, şimdi yani e, gerçekten arka arkaya böyle gündem olacak olaylar yaşıyoruz. Ee, çok da sıkılıyoruz, üzülüyoruz.
Evet.
Bugün neler oldu, neler yaşadınız orada? <clears throat> En yakın tanığı sizsiniz. Bir de sizin ağzınızdan dinlemek isteriz.
Evet. Şimdi e, öncelikle tabii e, maç öncesinde sağ olsun e, İstanbulspor yönetimi bizi yemekte ağırladı, misafir etti. Biliyorsunuz zaten Ecmel Bey Trabzonlu.
Tabii, evet.
E, bizim de iyi bir abimiz. E, yönetimler arasında hiçbir sıkıntı yok. Maçtan önce bizi çok güzel misafir ettiler. Maç esnasında bizi çok güzel ağırladılar. Tabii maçın gidişatı esnasında bir pozisyon gelişti. Biz de hani bulunduğumuz yer itibariyle ben hala pozisyonun tekrarını da seyredemedim işin doğrusu. Ee, tabii konu bugünkü maçla o alakalı olduğunu e, çok düşünmüyorum. Yani çünkü e, Ecmel Bey'in e, daha önce yani şahsıma da Kulüpler Birliği'nde de e, defalarca bildirdiği e, hakemlerle alakalı belli başlı şikayetleri vardı.
Tabii, tabii.
Bunu sürekli dile getiriyordu.
Evet. Evet.
E, bugün maç esnasında böyle bir pozisyon gelişti. E, yani kendisinin kimseye karşı asla orada da bir kaba tavrı filan herhangi bir şekilde olmadı.
Evet.
Bana da dönüp yani hakkını helal et, seninle alakalı, sizle alakalı bir konu değil ama ben artık bu yapılanları kaldıramıyorum. Ee, yani bu tarzda tam aynısı olmayabilir ama bu tarzda bir cümle sarf etti. Böyle bir karar aldı kendisi takımıyla alakalı. Ee, yani saygıyla karşılamaktan başka yapacak olduğum bir şey yok.
Doğru.
Bu sonuçta Ecmel Bey'in ve İstanbulspor Kulübü'nün bir kararıdır.
Doğru söylüyorsunuz.
Ama e, maçtan sonra da bize de yine teşekkürlerini ilettiler. E, yine hakemlerimize e, orada yani tebrik ettiler. Yani öyle herhangi bir olayda şey olarak da yaşanmadı.
Evet, gördüm sonra. Evet.
Ben yine yani yanına gittik. E, Ecmel abi yani konuşmaya çalıştım, ikna etmeye çalıştım biraz. Ama tabii kararlıydı çünkü e, haklı olduğu çok ciddi konular var e, kendisinin. E, buna da buna da şahidim. E, onun dışında tabii çok konuşulacak bir durum da değil. Yani bunun e, çok bir yorumlamak istemiyorum bunu ama e, böyle bir olay gelişti.
Doğru, doğru. Yani sizlik bir şey de yok zaten ortada sevgili başkan ama e, şöyle sıkıntı şu.
Evet. Yok, bizim kulübümüzle alakalı bir durum ortada yok.
Tabii bunlar zaman içinde yaşanan birikimlerin neticesi.
Kesinlikle bu lafınıza altına imza atarım. Bu işin, bu işin doğrusu, bu işin doğrusu bu.
Yani bu şeye benziyor başkan.
Buyur hocam.
Bu şeye benziyor. Halil Umut Meler'in yumruk yemesiyle bu olay çok paralel gidiyor. Bu da o bardağa taşıran son damlaydı. Bu da bardağa taşıran son damla. İstanbulspor açısından. Öyle gözüküyor.
Yani öyle gözüküyor. Maalesef tabii e, Yumruk olayı da tabii hiç kimsenin görmek istemediği e, bir durumdu işin açıkçası.
Evet.
Yani kim kim böyle bir şeyi kabul edebilir? Böyle bir şey olabilir mi? E, ama e, ben şunu da Kulüpler Birliği'nde daha önce söyledim.
İmkan yok.
E, Faruk Bey'i de bu duruma götüren konunun da irdelenmesi lazım. Yani Faruk abi de Sayın Ankaragücü Başkanı da böyle bir insan değil. Herkes Kulüpler Birliği'nde tanır kendisini. Yani bugüne kadar biz kendisinden buna benzer bir hareket de görmedik. Tabii ne olursa olsun hiçbir şekilde yapılan hareketin bir izahı, bir açıklaması, bir affı olamaz. Zaten tüm kulüplerde bununla alakalı açıklamasını aynı anda yaptı. Kendisi de yaptı biliyorsunuz. Kendisi de pişman olduğunu, yanlış olduğunu söyledi. Ee, ama gelişen olaylar, yaşanan süreçler e, bu duruma getirdi. Şimdi doğrusu da bu.
Peki başkan ne yapacaksınız? Şimdi marka değeri marka değeri deniyor. Marka değeri beyin üstü aşağı gidiyor. Ne yapacaksınız? Kulüpler olarak ne yapacaksınız?
Ya bunu artık bu saatten sonra hep beraber oturulması, ciddi olarak da konuşulması gereken bir konu. Tabii marka değerini koyacak kurum belli. Ana e, operasyonları o kurumun yapması lazım. Yani sonuçta biz kulüpler olarak e, federasyona bağlıyız. E, yani çok yorumlamak istemiyorum. Diyeceğim çok şey var. Tarz olarak da her şeyi de açık açık konuşan biriyim. E, iyice ortam gerilmesini de inanın istemiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Peki başkanım bir şey daha soracağım size, kusura bakmayın araya giriyorum.
E, inanın istemiyorum. Tabii ki. Estağfurullah, buyurun.
Bu federasyonun gerekli önlemleri yapabileceğine inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
İnanmıyorsunuz. Evet. Kaç kulüp inanmıyor?
Allah o konuda ben diğer kulüpler adına konuşmam yanlış olur. Şahsım adına e, sorunuza çok net bir şekilde cevap verdim hocam. Yani o hani yani hani şimdi bir şey desem farklı yorumlar olabilir.
Teşekkür ederim başkan. Evet.
Herkes e, kendi bildiğini konuşur zamanı gelince. Ama tabii buna benzer Türk futbolunda çok olaylar yaşandı. Siz bizden yani yaş olarak da daha büyüksünüz. Yıllardır bu işin içerisindesiniz. Her şeyini biliyorsunuz sizler. Bizlerden belli konularda daha da çok biliyorsunuz.
Evet.
Yani hiç bu dönemin olduğu gibi ben yani soyunma odasında büyüyen bir çocuk, dayılarımla yıllarca onlarla oturduk, gezdik, bir deplasmanlara gittik, maç seyrettik, her yere gittik, çıktık. Ben hiç buna benzer olaylar hatırlamıyorum. Yani ee,
Evet, haklısınız. Olayın çivisi çıktı derler ya, öyle oldu şu anda.
evet, yani bu şu anda artık e, yani Ecmel Bey'in çok ciddi sıkıntıları var. Ben onun adına bazı şeyleri de burada söylemem yanlış olur. Muhtemelen kendisi bir basınla açıkla alakalı bir açıklamada planlıyordur. E, o açıklamadan sonra her şey biraz daha netleşeceğini düşünüyorum ben. E, ama e, şu tabii çok konuşuldu. İnsanlar arıyorlar, soruyorlar. Dediğimiz gibi yani asla iki takım arasında herhangi bir sıkıntı olmadı. Bizi çok güzel maç öncesinde ve maç esnasında misafir ettiler sağ olsunlar. Maçtan sonra da yanımıza gelip bizi o halde, o halde olmalarına rağmen yola koydular. Ee, Ben onlara bu anlamda teşekkür ederim. Onun dışında maç esnasında tabii verdikleri karar e, İstanbulspor Kulübü için kendi kararı. O konuda da yorum yapmak istemiyorum işin doğrusu.
Sevgili Başkan, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar dilerim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar. Sağ ol.
Ee, Abdullah Avcı, Trabzonspor Teknik Direktörü mikrofonlara açıklama yapıyor.
Ee, üzüntü verici geceler, akşamlar yaşıyoruz. Ee, son derece üzüntülüyüm. Ee, ve buradan çıkarken geçen hafta, ondan evvelki haftalar yaşadıklarımız üzüntü verici. Ee, ve bununla ilgili kararı Futbol Federasyonu verecek. Onun dışında ben ve ekibim e, sadece oyun ve oyunun içinde kalmak, oyuncuyu geliştirmek, futbola katkı sağlamak için bundan önce de böyleydi, bundan sonra da böyle olmaya devam edeceğim. Bununla ilgili çok e, detayına girmeye gerek yok. Bence en önemli şey bütün paydaşların, hani futbol ailesinin paydaşlarının birbirimize olan saygıyı kaybetmeyelim. Saygıyı daha arttırırsak, birbirimize olan, e, hoşgörülü olursak e, daha iyi şeyler yaparız diye düşünüyorum. E, üzüntülüyüm. Hepimiz üzüntü, üzüntü içindeyiz. Futbol Federasyonu verecek kararı bakacağız. Yarından itibaren önümüzdeki hafta sonunda oynanacak maçı en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız.
Futbolcuların duygularını, düşüncelerini merak ediyoruz hocam. Soyunma odası nasıl bir atmosfer vardı?
Yani onlar da onlar da aynı şekilde üzgün. Sadece bir konuşma yaptık. Buna benzer konuşmayı soyunma odasında da yaptık. Değişik bir şey yok. E bu bizim hani konuşmakla veya bir şeyler söylemekle değiştireceğimiz bir durum değil. Biz oyunun içini geliştirirsek bununla kalacağız. Ben bir şey söyledim, o oyuncu bir şey söyledi. Bu durumla alakalı e, yorumları yapmak bizim şeyimiz değil. Biz bunu değiştiremeyiz ki. Yani biz sadece oyunu güzelleştirebilirsek, doğru bir oyun oynatabilirsek, bulunduğumuz yere değer katabilirsek, oyuncumuza değer katabilirsek bu beni mutlu edecek. Ben bu tarafında kalacağım. Bugün bitti. Bunu yaşamak istemiyoruz. Yarın sabah cumartesi oynayacağımız maça hazırlanacağız.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Evet, elbette Trabzonspor tarafı için de zor bir durum. Yani burada az önce de Sayın Başkan'la da konuşurken o da vurguladı. Trabzonsporluk bir durum da yok. Ee, Trabzonspor'un hani müdahale olabileceği, söyleyip değiştirebileceği bir durum da yok. Ee, ama olayı biz hocayla e, burada nakletmeye çalıştık. Yani e, Erman Hoca'nın da vurguladığı gibi V A R'ın hakemi çağırmasında fayda vardı. Fayda vardı. Ertuğrul Doğan da, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan da dedi ki artık hani kelimeler tabii birebir değil, canımız atak etti. Siz hakkınızı helal edin, biz çekiliyoruz demiş.